Merhabalar. Bu videomuzda intherm M R L üç yüz oda termostatında hassasiyet ayarının nasıl yapıldığını anlatacağız. Şu anda oda termostatımız çalışır vaziyette. Manuel modda yukarı aşağı tuşlarına bastığımızda sıfır nokta beş derecelik hassasiyetle sıcaklık artıp azalmaktadır. Buradan menü tuşuna tıkladığımızda, buradan Accuracy kısmına geldiğimizde OK'ye tıkladığımızda buradan hassasiyet ayarını yapabiliriz. Şu anda hassasiyetin sıfır nokta beş derece olduğunu görmekteyiz. Buradan hassasiyeti sıfır nokta üç derecesine getirdiğimizde OK'ye basarak, buradan geri tuşuna basarak ana ekranımıza gelmekteyiz. Şimdi sıcaklığı arttırdığımızda sıcaklığın sıfır nokta üç derece hassasiyetle oynadığını görmekteyiz. Buradan yeniden sıfır nokta beşe getirmek istediğimizde yeniden Accuracy kısmına getirerek OK'ye basıyoruz. Ve yeniden sıfır nokta beş dereceye getirdiğimizde yeniden OK'ye basıyoruz. Geri tuşuna bastığımızda buradan ana ekranımızda yeniden sıfır nokta beş derece hassasiyetle sıcaklığımızı arttırıp azaltabiliyoruz. Teşekkürler.